Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi hazır bir önceki videoda da kış lastikleri falan konuştuk biliyorsunuz. Gerçi hangi videodan sonra bunu yayınlayacağım onu da bilmiyorum ama şimdi size şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ben Bayon'u sattım ve Hyundai Kona aldım. Yeni yüzünden yeni yani kasa. Yeni tasarım diyelim. Ve Hyundai Bayon'un kış lastikleri şu an dükkanda duruyor. Ve lastikler Laufenn marka bu arada, onu da söyleyeyim. Yani 2021'in 45. haftasında üretilmiş. Yani 2022'ye çok yakın. Zaten 54 hafta var. 9 hafta falan işte var. Yani 2-2,5 ay öncesinden ya da işte öyle düşünebiliriz. Bu lastikler üretilmiş. Yani anlayacağınız 2021 diye geçiyor ama 2022 de diyebiliriz. Şimdi bu lastikler zaten bir kış kullanıldı. O da yani arabayı zaten 10.760 kilometrede sattım. Bunun bir kışta kullanacağım en fazla 1000 kilometre 1500 kilometre kullanmışımdır diye tahmin ediyorum. Yani bu lastikler o kadar yol gördü. O da şehir içi, böyle çok hani uzun yollar falan da yapamadık. Yani böyle haldır haldır falan. Zaten kışta olmadı. Bizim geçen seneki videolarımda izlerseniz Lüleburgaz'da doğru düzgün kış olmadığını da göreceksiniz. Neyse, yani lastikler duruyor arkadaşlar. Hyundai Bayon kullanıcıları olarak eğer lastik ihtiyacınız varsa ve bu dediğim ebatlardaki lastiği eğer almak isterseniz uygun bir fiyata vereceğim. Yani piyasada şu an bakıyorsunuz, yani lastikler zaten 2500 liradan aşağı doğru düzgün lastik kalmamış. O yüzden ben bunu çok daha uyguna vereceğim. 2500 lira falan alacak halim yok tabii ki, sıfır lastik gibi. Düşünenler olursa, almak isteyenler olursa lastikleri güzel bir şekilde streçleyip veya işte kargocuyla konuşup nasıl bir şey yapacaksak o şekilde kargolarım gerekirse. Yakınlardaysanız zaten gelip alabilirsiniz. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Çorlu alabilirsiniz de. Hatta böyle bir Lüleburgaz'ı göreceğim diyorsanız İstanbul'dan bile gelip alabilirsiniz. Zaten yani uyguna vermiş olduğum için sizi yol parası falan da çok böyle etkilemez. Hem de tanışmış oluruz. Tabii karar sizin. Ama kış lastikleri duruyor arkadaşlar. Birkaç kişi isteyen oldu burada ama sonradan ses çıkmadı. Herhalde daha tam böyle kışın gelmesini bekliyorlar. Çünkü daha dediğim gibi Lüleburgaz'da tam kışı yaşayamıyoruz. Kimse de doğru düzgün kış lastiği daha taktırmadı. Durum bu şekilde, size haber vermek istedim. Laufenn marka Hyundai Bayon kış lastikleri 2021 45. hafta üretimi olan lastikler şu an dükkanda duruyor arkadaşlar. Eğer isteyen olursa dediğim gibi iletirim. Şuraya aşağıya da yoruma sahibinden.com'daki hani fotoğrafları görmeniz açısından en azından İlanı da bırakacağım. Oradan fotoğrafları da lastiklerin görün. Hani böyle temizliğe falan da koymadım yani. Neyse onu koydum ki millet hani böyle yağlandıra ballandıra işte tertemiz lastikmiş gibi algılamasın diye. Sonuçta kullandık. Oradan görürsünüz. Bir şey olursa da mesaj atabilirsiniz. Videodan izlediğinizi vesaire söyleyip bana ulaşabilirsiniz. Gerekli konuşmaları yaparız. Telefon numaram falan yazıyor zaten ilanda. Teşekkür ederim izlediğiniz için arkadaşlar. Güzel bir topluluk olduk. Güzel bir aile olduk. Görüyorum Hyundai Bayon grubunda da aktiflik son derece olumlu seviyede. Onun da hatta WhatsApp bağlantı linkini koyayım ben buraya aşağıya. Videonun altına. Gelmek isteyen buyursun gelsin. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.